Merhaba, ben Sertaç. Yaklaşık 10 yıldır aktif olarak oyun sektöründe özellikle Unreal Engine üzerine çalışıyorum. Bu süreçte yazılım geliştirici, teknik lider, ekip lideri gibi pek çok pozisyonda Türkiye'de ve global çapta pek çok projede yer aldım. Bunun yanı sıra ise Unreal Engine'in ilk ücretsiz olduğu dönemlerden bu yana Epic Games'in Türkiye elçisi olarak görev alıp Unreal Engine'i Türkiye'de duyurmaya katkıda bulundum. Ayrıca Unreal Wiki projesiyle de beraber Epic Games'in Mega Grants ödüllerini almaya hak kazandım. Bu birikimle 8 kişilik deneyimli çekirdek kadromuzla beraber Voidspark Studio'yu kurduk. Unreal Engine 5 teknolojisiyle beraber ise hikaye odaklı, yüksek kaliteli bilgisayar oyunları geliştiriyoruz.
Merhaba, ben Yasin. Oyun sektöründe 7 yılı aşkın süredir çalışıyorum. Birçok projede seviye tasarımı, aydınlatma, sinematik sahneler ve oyun tasarımı alanlarında görev aldım. Şu anda Voidspark Studio'da sanat yönetmeni olarak oyunumuzun görsel dünyasını ve sanat vizyonunu şekillendiriyorum. Yeni oyunumuz Destined Corp, korku oyunlarına farklı bir bakış açısı getiriyor. Sürekli ani korku unsurlarına yaslanan yüzeysel klasik yapılar yerine oyuncunun kararlarıyla şekillenen aktif ve derinlikli bir deneyim sunuyoruz. Sanat ekibi olarak hikayeyi mekanla bütünleştiriyor, psikolojik gerilim unsurlarını güçlü görsellerle harmanlayarak akılda kalıcı ve etkileyici sahneler tasarlıyoruz. Unreal Engine'ın yeni nesil teknolojileriyle hem yüksek görsel kalite hem de güçlü performansı bir arada sunuyoruz. Tüm bu unsurların oynanış ve hikayeyle kusursuz şekilde birleştiriyoruz. Amacımız oyuncuyu deneyim dolu bir yolculuğa çıkarırken gerilimi en yüksek noktada tutmak, düşündürmek ve görsel anlamda zihninde iz bırakacak bir atmosfer yaşatmak.
Ben Efe. Voidspark Studio'da Gameplay Developer olarak çalışıyorum. Oynanış sistemlerimizde oyuncuya hem akıcı hem de derinlikli bir deneyim sunmayı hedefliyoruz. Bu hedef doğrultusunda Unreal Engine üzerinde C++ ve Blueprint tabanlı sistemler geliştiriyoruz. Yapay zeka davranışları, etkileşimli mekanikler, optimizasyon süreçleri ve performans testleri gibi geniş bir teknik alanda aktif olarak çalışıyoruz. Ayrıca sistemlerimizin sürdürülebilir olması için modüler yapılar ve event-driven mimarisi kullanıyoruz. Özellikle korku türünde doğru anda doğru tepki veren bir yapay zeka ile sorunsuz ve stabil çalışan bir oyun dünyası oluşturmak oyuncu deneyimini doğrudan etkiliyor. Biz de teknik altyapımızı bu kaliteyi sürdürecek şekilde özenli ve sistematik biçimde inşa ediyoruz.
Merhaba, ben Doğukan. Voidspark Studio'da 3D Artist olarak çalışıyorum. Ekibimizle birlikte oyunun atmosferini en iyi şekilde yansıtmak için çalışıyoruz. Ve yaptığımız her modelin sahnelerin havasına gerçekten katkı sağlamasına dikkat ediyoruz. Sinematik bir derinlik yaratmak ve oyuncunun gerçekten oradaymış gibi hissetmesini sağlamak bizim için çok önemli. Bu yüzden sadece modelin nasıl göründüğü değil, içindeki yeri, ışığı, gölgesi, hatta hissi bile önemli. Unreal Engine 5'in Nanite ve Lumen gibi teknolojileri sayesinde hem yüksek poligonlu modeller üretebiliyoruz hem de gerçek zamanlı aydınlatmayla çok daha doğal sonuçlar elde ediyoruz. Amacımız oyuncunun her adımda burası gerçekten var olabilirdi hissini yaşaması.
Aslında korku türü son yıllarda hem bağımsız geliştiriciler hem de büyük firmalar için hızla büyüyen ve sürekli talep gören bir pazar haline geldi. Özellikle dijital dağıtım kanalları ve yayıncı destekli içerikler sayesinde korku türü oyunlar çok düşük bütçelerle geliştirilse bile milyonlara ulaşabiliyorlar. Steam platformu bugün 1 milyar kayıtlı kullanıcıyı geçmiş durumda. Yapılan analizlerle beraber de bu kullanıcıların büyük bir bölümünün kütüphanesinde en az bir adet korku oyunu olduğunu görüyoruz. Bu da aslında bize korku türünün hem çok yaygın hem de tekrar tekrar tüketilen bir içerik olduğunu bizlere kanıtlıyor. Peki neden kitle fonlama? Biz bu oyunu geliştirirken aslında sadece finansal destek aramıyoruz. Kitle fonlaması sayesinde oyunun sadece izleyicisi değil, bir parçası da olan topluluk oluşturmak istiyoruz. Çünkü bu topluluk hem geliştirme sürecini sahipleniyor, hem test süreçlerine katılıyor, hem de bizlere ek içerik önerisinde bulunuyor. Doğal olarak da bu topluluk oyunun lansmanında tanıtım gücü olarak bize geri dönüş sağlıyor. Steam'de son yıllara baktığımız zaman başarı yakalayan birçok oyun ilk ivmesini tam da bu yöntemle kazandı. Özellikle korku türündeki oyunlar bu anlamda söz konusu olduğunda topluluk desteği ve ağızdan ağza yayılan etki sayesinde projenin kaderi etkilenebiliyor. Biz de bu sinerjinin farkındayız. Oyuncularla birlikte geliştirdiğimiz zaman onların sesini duyduğumuz bir oyun olunca bu sadece oyunun daha iyi değil, aynı zamanda daha güçlü bir lansmanla çıkış yapmasına olanak sağlıyor. Bugüne kadar edindiğimiz tecrübe, teknik altyapı ve güçlü ekibimizle beraber Destined Corp'u hayata geçirmek için hazırız. Sizi de bu büyüme yolculuğunun bir parçası olmaya davet ediyoruz.